Adım Bülent Talanay. İnsanları çiçeklerle buluşturuyorum. Şişli'de yirmi senedir bu sektörde hizmet vermekteyim. Yanımda on kişi çalışıyor. İşlerimiz çok iyiydi. Süper giderken ummadığımız bir anda beklenmedik bir şekilde bu Covid on dokuza denk geldik. İlk başta bu süreçte şaşırmadım değil, panik olmadım değil. Bu vesileyle tam karamsarlığa düşüyorken sağ olsun devletimiz esnaf destek paketini açıkladı. Esnaf destek paketi için Halk Bankası'na başvurdum. Çok ivedi bir şekilde, çok çabuk bir şekilde benim sorunumu çözdüler. Artık önümü daha rahat görüyorum. En azından bir altı ayımızı rahat bir şekilde geçireceğimizi düşünüyorum. Yaralarımıza merhem oldu. Devletimizden Allah bin defa razı olsun. Can suyumuzu verdi. Bu zorlu günler de geçecek. Daha güzel günlerin bizi beklediğini düşünüyorum. İşlerimizin daha daha iyi olacağını öngörüyorum. Hedefimiz ileriye gitmek. Her zaman da ileriye gideceğiz. Allah'ın izniyle, el birliğiyle, birbirimize sımsıkı sarılarak dimdik, çok güçlü bir şekilde atlatacağız ve aslanlar gibi yolumuza devam edeceğiz.
Bu bir milli mücadele. Bu mücadelede destek ihtiyacı hisseden her bir vatandaşımızın, işletmemizin, esnafımızın, fabrikamızın arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun hazinesi var.